bir Mart Pazartesi günün özetlerini aktarıyorum. Sağlıkçılar normalleşmenin konuşulduğu şu dönemde orta risk grubunda olan Ankara'da son günlerdeki vaka artışına dikkat çekti. Sağlık Emekçileri Sendikası üyesi Eylem Kaya Eroğlu, vaka sayısının azaldığı iddia edilirken varyantlı hastaların takibi için özel klinikler açıldığını söyledi. Pandemi hastanesinin birkaç katında İngiliz varyantı ile ilgili hastalar yatırıldığını ifade eden Kaya, sonuçları görmeden açılmalara başlamak çok tehlikeli, yeterli oranda aşılama yapılmadan açılmanın erken olduğunu düşünüyoruz dedi. Ankara Tabip Odası Başkanı Ali Karakoç ise Ankara'da vaka sayısının son iki haftada yaklaşık yüzde otuz arttığını vurguladı. Koç, yataklı tedavi kurumlarındaki hastalarının üçte birinde mutant virüs hastası olduğuna dikkat çekti. Edirne cezaevinde tutuklu bulunan H D P önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, Medyascope'a bir yazı gönderdi. on üç kişinin yaşamını yitirdiği Gare Harekatı'na da değerlendiren Demirtaş, barışın iktidarın işine gelmediğini söyledi. Demirtaş şöyle söyledi. İktidarın barış arayışı söz konusu değil, hatta barışın iktidarın işine gelmediği net olarak anlaşılıyor. Bunca yıkımın ortasında barış umutlarını diri tutacak samimi ve ciddi bir iradenin ortaya konulmasına ihtiyaç var. Analar babalar evlatlarını ağaçtan toplamıyorlar. Türküyle Kürdüyle halen canımızdan can gidiyor. H D P başta olmak üzere tüm demokrasi güçleri ülkenin iç barışı için daha fazla inisiyatif almalı ve toplumu bu kaostan, umutsuzluktan çıkaracak somut bir yol haritasını ortaya koymalıdır. Boğaziçi Üniversitesi atanmış rektörü Melih Bulu'ya ilişkin protestolar dokuzuncu haftasında devam ediyor. Çok sayıda akademisyen bir araya gelerek istifa çağrısını yineledi. Öte yandan Boğaziçi Üniversitesi'nde Melih Bulu'nun rektör yardımcılığını kabul eden fizik profesörü Naci İnce, Sosyal Bilimler Enstitüsü Müdürlüğü görevine vekaleten atandığı öğrenildi. Doğalgazda konut, ticarethane, sanayi ve elektrik üretim santralleri abone gruplarında yüzde bir zam yapıldı. C H P Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Akın, doğalgaza zam otomatikleşti. İki ayda üç kez zamlanan doğalgaz faturaları cepleri yakıyor, müjde bekleyen vatandaş zamlı faturalarla boğuşuyor diyerek karara tepki gösterdi. Gazeteci Faruk Bildirici, Ahmet Hakan'ın parti kongrelerinde çekilen halaylar başlıklı yazısında A K P'nin adını gizlediğini gündeme getirmişti. Bunun üzerine Hakan, etikçibaşı siyasal cepheleşmenin kamplarından birini üstüme saldırtıyor yazarak bildiriciye cevap vermişti.
Ahmet Hakan'ın bu sözlerine medya ombudsmanı Faruk Bildirici sosyal medya hesabından şu sözlerle yanıt verdi. Ahmet Hakan, sadece köşende değil sosyal medyadaki paylaşımında da A K P'yi gizledin. A K P'nin Hatay'daki halaylı kongresini, kalabalık kongre salonlarını ve fotoğraflarını Hürriyet'te yayımlamadın. Erdoğan'ın salon lebalep dolu cümlesini sansürledin. Bunlara niye cevabın yok? Açığını aramıyorum, açıktasın. Ermenistan'da ordunun hükümete muhtıra vermesi ve Başbakan Nikol Paşinyan'ın istifası üzerine başlayan gerilim sürüyor. Paşinyan karşıtlarından oluşan kalabalık Erivan merkezindeki bir hükümet binasına girdi. Bazı bakanlıkların ofisleri e, bulunan hükümet binasında slogan atan göstericiler Paşinyan'ın istifasını istedi. Kısa bir süre sonra binayı terk eden göstericiler istediğimiz binaya girebileceğimizi göstermek istedik ifadelerini kullandı. İyi günler.